Red Ball 4 oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak Red Ball 4 arkadaşlar. En son hatırladığım şey, en son gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle sesini daha az açayım. Arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bu Red Ball 4 oynuyoruz. En son 24. seviyede kalmıştık ve devam ediyoruz 24. seviyeden. Arkadaşlar, bu levellerin devam aman bu bölümlerin devamı gelmesi için abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şunları bir geçelim. Aha. Çok iyi bir iş çıkarıyoruz. Tabii şunu açmadan da halledebiliriz de siz yine de açın arkadaşlar. Arkadaşlar, çünkü çok önemli bunlar arkadaşlar tabii. Arkadaşlar, şimdi ikinci yerdeyiz. Allah. Oh, gitti. Şunu da geçtik arkadaşlar. Ve bunu da geçerek arkadaşlar. Arkadaşlar. Hadi bakalım nasıl olacak. Şunu bir kapat. Arkadaşlar, işimiz kolaymış. Tabii o şey yaptı. Oo, bayağı bir hızlı geliyor. Arkadaşlar, siz de bu levellerin devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Alttaki like butonu maviye dönsün arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyleymiş de. Arkadaşlar, like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ne dediğim gibi abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi şunu, bu biraz hızlı gelmesi lazım. Allah, burada duralım ki şimdi geçsin o, biz de geçelim. Allah, durdu. Galiba zor. Neyse, tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar, bunu da geçtik. Şuraya basalım ve hızlıca Arkadaşlar bunu da geçtik. Fazla feci atladım ki geçtik arkadaşlar. Bunu da geçtim arkadaşlar. Biraz işimiz zor ki şunları arkadaşlar buraya da onu zıplayıp şuraya vurmalıyız arkadaşlar. Ve siz de unutmayın abone olmayı. O şey arkadaşlar. Şunları da tamamdır oldu arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda onu da geçtik. Arkadaşlar şuradan şöyle bir atlamaya başarırsak tamamdır. Arkadaşlar bunu da geçtik. Şimdi arkadaşlar abi bu. Arkadaşlar çok zor oldu. Dediğim gibi. Arkadaşlar siz de abone olmayı ve likelamayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bu bayağı zor. Arkadaşlar bayağı zormuş yani bu bölüm biraz. Ama boss'un seviyeye kadar geçmek istiyorum artık. Arkadaşlar bunu da geçtik. Evet biraz zor. Ama şurada bir çıkmasaydı da. Şurada şöyle arkadaşlar. Hayır düşmeyecektim ama. Allah. Hayır yine düştüm arkadaşlar. Bir yapamadık şunu. Ya bir düşmese. Da çok şey oldu arkadaşlar ama unutmayalım. Burayı da geçeceğiz. Burası biraz zormuş ama geçtik arkadaşlar. Yani görüldüğü kadar da zor şey kolay değil arkadaşlar. Şu anda videoda izliyorsunuz ama çok kolay gibi görünüyor size videoda izlerken ama zor arkadaşlar kontrol edimleri falan. Yani çok zor arkadaşlar.
Videoda siz oynamıyorken kolay gelmiş olabilir. Bunu da geçtik arkadaşlar. Şunu şöyle yapayım. Olamaz. Heh, tamamdır. Hayır. Aa. Aa, o üzülmedi. İyi. Ha, anladım arkadaşlar, şu şekilde yapacağız. Hayır, yapamayız öyle ya. Şimdi biz bunu şöyle getirelim. Anlayamamışım tam. Arkadaşlar daha yeni belki size zor da gelmiyor olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi belki siz daha bir uzmanlarından birisiniz, izleyenlerden biriniz. Allah, iki canım birden gitti, arasında sıkıştım şeyin. Yani göründüğü gibi o kadar da şey değil ama belki size göre kolay görünebilir arkadaşlar. Yani oyunu biliyorsanız daha önceden arkadaşlar biraz kolay. Şimdi bunu bekleyeceğiz. Bakalım ne kadar sürede gelecek. 10 saniye sayın. Kaç saniye olduğunu yorumlara yazın arkadaşlar. Geçtim sonunda. Bunu da geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar belki size göründüğü gibi kolay olmayabilir arkadaşlar. Yani uzmanlarınız da varsa. Yani bana göre zor. Ama sizin için buradan bakışlarınızda bile zorsa ben bilmem. O kısımlarını size göre düşünün arkadaşlar işte. Allah. Gelme. Allah, yanlış yaptım ya. Şuradan şey olacak. Adamlar şöyle ama yapamadım. Arkadaşlar bir canım kaldı. Allah. Ya. Çıkabilseydim. Kaç tane öldürdüm ya. Arkadaşlar böyle oldu. Neyse, ne yapalım. Şimdi izle desem. İnternet yok.
5 fullledi abi. İnternetsiz bile adam şaşırdı ha. Arkadaşlar çok süper. Ha? Ha. Tamamdır arkadaşlar, iyi 5 fulllemesi böyle bedavaya fullleyecekse arkadaşlar tamamdır. Hayır, zıplamalıyım onun üstüne. Şuradan da atlarsam tamam. Şimdi onu bekleyeceğiz arkadaşlar. Acaba kaç saniyede geliyor? Siz yorumları saniyenizi tutun, yazın arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan da şu evet. Allah, kendi düştü. Oyunda donmalar oluyor. Şuradan şöyle ucundan fırlattık ve işte biz en son burada yenilmiştik. Oraya kadar geldim, beni yine yenilttirme. Çok zor burası ama çıktım, ama onu öldürmeliyim. Yani bu kısım zor. Evet. Geçtik arkadaşlar bunu da. Ve bu. Arkadaşlar boss'tayız. Hadi bakalım. Gel bakalım. Ha? Bu. Hayır. Buraya gelmeyeceğiz dedik. Onu unutmuşum. Şunun üstünden zıplayalım. Biraz zormuş bu boss. No. Allah. Bekle. Bayağı bir zorlaştırmışlar boss'u. Allah, çarptım. Allah, buradan bir tane daha geldi. Hayır. Bu boss'u son bu canla yeneceğim artık. Dayanamıyorum. Sen yettin be. Diğer karanlık fabrikaya geçeceğim. Bitireceğim artık bu boss'u.
Karanlık fabrika mıdır nedir? Bunu oyunu bitireceğim. Geçeceğim bu oyunu. Allah, ama niye buradan geliyorum ki? Arkadaşlar, böyle oldu. 3 karanlık fabrikaymış arkadaşlar. Tamamdır, böyleymiş. O zaman biz de burada videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve bay bay.